Merhaba sevgili seyirciler. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda uzaktan ilişki yürür mü konusunu ele alacağız. Programa başlamadan önce konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşımın oğlu üniversitede bir kızla tanışıyor ve arkadaş oluyorlar. Kız üniversiteden mezun olup kendi memleketine dönüyor. İlişki ciddi boyuta giriyor ve sonunda nişanlandılar. Evliliği ise bir yıl sonrasına planlıyorlar.
Durum böyle ciddi ise bir yıl bekleyecekler. Sonuçta evlilik kararı almışlar ve hazırlanmaları gerekiyor. İki tarafta çalışıp para biriktirecekler. İki tarafta birbirinden uzakta yaşıyorlar. Ama birbirlerinden uzakta olmalarına rağmen sevgiyi kaybetmeden evliliğe hazırlanabilirler mi?
Sevme ve sevilme ihtiyacı Allah tarafından verilmiştir. Kutsal kitapta fileo kelimesi kullanılmıştır. Bu kelimenin anlamı arkadaşlık, dostluk sevgisidir. Maalesef Batı'da sevgi kavramı çok değer kaybetmiştir.
Biliyor musunuz? Allah'ın kelamında agape kelimesi de vardır. Bu kelime Allah'ın insanlara olan sevgisini ifade eder ki biricik oğlunu vermiştir diyor kelam. Çünkü Allah dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun.
Kutsal kitapta üçüncü kelime eros olarak ifade edilmiştir. Kelimenin manası romantik sevgidir. Aile yani karı koca arasındaki sevgidir. Tabii ailedeki bu sevgi sadece romantik ilişki ile sınırlı kalmıyor.
Aile ilişkisinde birbirlerine Tanrı gözüyle bakmalılar. Agape sevgisi olmalı. İkinci olarak filio sevgisi de olmalı. Karı koca birbiriyle arkadaş da olmalı. Aile birimi ve içindeki sevgi bize cennetten hediye olarak verilmiştir.
Birbirinden hoşlanan iki genç ciddi bir ilişki yaşamadan önce arkadaş olmalılar. Ve kelamda birinci Selanikler dördüncü bölümde söylendiği gibi dürüst davranmalılar. Biliyorsunuz Pavlus genç Timoteos'a şöyle der. Genç kadınlara her bakımdan tam bir ruhsal paklıkta kız kardeşin gibi davran.
Mesela erkek arkadaşımız başka bir şehre veya ülkeye gitti. Bu durumda uzaktan ilişki yürür mü? Birbirinden uzak kalınca arkadaşlık hala sürdürülebilir mi?
Birinci durum, aranızda ciddi bir arkadaşlık ilişkisi var. İkinci durum ise aranızda ciddi bir arkadaşlık ilişkisi henüz oluşmamıştır. Şimdi sizlerle bazı ipuçları paylaşacağım ve sizin durumunuza hangi uygun ise bence kendiniz karar verebilirsiniz.
Arkadaşlar arasındaki sevgi de inişli çıkışlı olabilir. Arkadaşlar farklı üniversitelere okumaya gidebilirler. Farklı şehirlere ve ülkelere çalışmak için gidebilirler.
Birinci öneri, her gün birbirinize karşılıklı olarak fotoğraflarınızı gönderin. Konuştuğunuzda arkadaşınızın sizin fotoğrafınızı görüp hayatınız ve sizin nasıl değiştiğini görecektir. Uzakta olmasına rağmen sizi gördüğü için kendisini yakında hissedecektir.
Fotoğraf aracılığıyla mesafe yakın olur. Arkadaşınızı görmek de önemlidir. Gerçek bir görüşme gibi değildir ama ilişkiyi sıcak tutmak faydalıdır.
Şimdi ikinci öneri ise aranızda görüşmek için anlaşın ve o zamanı birbirinize adayın. Böylece görüşmeleriniz düzenli olacak ve ona alışacaksınız. Her gün görüşme zamanınızı özlemle bekleyeceksiniz.
Mesela işe giderken arkadaşınızı arayıp konuşabilirsiniz. Veya sabah uyandınız ve arkadaşınız arayabilirsiniz. Başka kişiler için akşam yatmadan önce görüşmeleri daha uygun olur.
Üçüncü öneri, ayda bir ya da iki ayda bir hediye göndermektir. Küçük ve hoşuna giden bir hediye olmalıdır. Arkadaşınızın ne seviyor, neden hoşlanıyor? Bir düşünün, ona güzel bir sürpriz hazırlayın.
Küçük bir hediye de olabilir, posta kartı bile olabilir. Ben o hediyeyi göndermeden önce hafifçe parfüm sıkarım.
Elle tutulur bir hediye olsun, sanal bir hediye olmasın. Ve dördüncü öneri, sohbetlerinde istikrarlı olun.
Mümkün olduğu kadar daha fazla konuşup birbirinizi tanımaya çalışın.
Kısa mesaj gönderebilirsiniz. E-mail ile ilginç bilgileri paylaşabilirsiniz. Sosyal medya aracıyla birbirinizle sesli görüşme yapabilirsiniz.
Beşinci öneri, kendinize bir hobi bulun. Sevdiğiniz etkinlikler için zaman ayırın. Kişisel gelişiminize de önem verin.
Mesela yeni kitaplar okuyabilirsiniz. Çalışmaya başlayıp bir meslekte kendinizi geliştirebilirsiniz. Fitness'a başlayabilirsiniz ya da yeni bir dil öğrenebilirsiniz.
Değer verdiğiniz arkadaşınız uzakta olduğu için bazen canınız sıkılabilir. O anda sevdiğiniz hobi ve uğraşa zaman ayırabilirsiniz. Altıncı öneri, belli aralıklarla yüz yüze görüşmek için anlaşın. Ayda bir, iki ayda bir veya üç ayda bir de olabilir. Ama anlaşın ve görüşme planınıza sadık kalın.
İsa Mesih diyor, beni seviyorsunuz, buyruklarımı yerine getirirsiniz. Rabbi seviyoruz ve kelamını okuyoruz. Arkadaşınızla görüşmek için de zaman ayırıp istikrarlı olmamız gerekiyor.
Yedinci öneri, bu dünyada her şeyin başlangıcı ve sonu vardır. Uzaktan yürütülen arkadaşlık da öyledir. Onun da bir sonu olması lazım. Arkadaşınıza anlaşıp belli bir tarihte ayrılığın da bir sonu olması gerekiyor.
Tabii arkadaşımız sonsuza dek farklı bir şekilde yaşamayacak. Örneğin bir yıl sonra dönüp aynı şehirde yaşamaya devam edeceksiniz. Dönüş tarihinin de belli olması lazım.
Evet, geri dönüş tarihi belli olmalı. Ondan sonrası için birlikte planlar yapabilirsiniz. Arkadaşlığınızı güçlendirebilirsiniz ve birlikte farklı etkinliklere de katılabilirsiniz.
Birlikte yemek yiyebilirsiniz. Hafta sonu nerede gidebileceğinizle ilgili birlikte plan yapabilirsiniz. Ama geri dönüş tarihi belli değilse ve dolayısıyla ondan sonrası için plan yapılamıyorsa bu durumda bu arkadaşlık çok uzun sürmez.
Uzaktan ilişki ve arkadaşlık yürür mü? Bunun cevabı sizdedir. Sizin seçimleriniz ve yaptıklarınız önemlidir.
Çevreniz baskı yapar ve siz de etki altında kalabilirsiniz. Veya konuştuğumuz önerileri uygulayabilirsiniz ve Rabbin yardımıyla arkadaşlığınızı canlı tutabilirsiniz.
Kelam konusunda uzmana aynı soruyu sorduk. Bakalım nasıl bir cevap vermiş.
Kutsal kitaba göre uzun vadeli ve uzaktan ilişki, derin manevi temellere ve sağlam karakter özelliklerine dayanır. Bu tür bir dostluk, sevgi, sadakat, anlayış ve birbirine karşı sorumluluk taşıyan bir bağ kurmayı gerektirir. İşte uzun vadeli ve uzaktan ilişkinin kutsal kitaba dayalı bazı ilkeleri. Birinci olarak sevgi ve bağlılık. Gerçek dostluk, Tanrı'nın sevgisini yansıtır. Süleyman'ın Özdeyişleri on yedinci bölüm on yedinci ayette şöyle diyor. Dost her zaman sever, kardeş sıkıntılı günde belli olur der. Dostluklar iniş çıkışlar boyunca devam eder. Sadece iyi günlerde değil, zor zamanlarda da destek verir. İkinci olarak sadakat ve güvenilirlik. Uzun vadeli ilişki güven üzerine inşa edilir. Özdeyişler on sekiz yirmi dörtte gerçek bir dost kardeşten daha yakındır der. Sadakat ve güven dostluğun temel taşlarıdır ve bu bağlar güvenle güçlenir. Üçüncü olarak teşvik ve destek. İyi bir dost diğerini doğru yolda tutar, moral verir ve teşvik eder. İbraniler onuncu bölüm yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler birbirimizi iyi işlere teşvik etmeye çağırır. Uzun vadeli dostluk, birbirini sürekli geliştiren ve Tanrı'ya daha yakınlaştıran bir ilişki olmalıdır. Dördüncü olarak bağışlama ve sabır. İlişkide hatalar olabilir. Ancak bağışlayıcı olmak dostluğun sürmesini sağlar. Efesliler dört, otuz ikinci ayet şöyle diyor. Birbirinize karşı iyi ve sevecen olun. Birbirinizi bağışlayın. Bağışlamak, ilişkinin derinleşmesine ve güçlenmesine yardımcı olur. Beşinci olarak ortak inanç ve değerler. Ortak inançlar ve değerler, dostlukları güçlendiren unsurlardır. Mezmurlar yüz otuz üçüncü bölüm birinci ayette, kardeşlerin bir arada uyum içinde yaşaması ne kadar iyidir denir. Ortak bir inanç sistemi dostluğu derinleştirir ve uzun vadede devam etmesine yardımcı olur. Bu ilkeler, kutsal kitapta ilişkinin uzaktan nasıl uzun zaman sürebileceğini açıklar. Sevgi, güven, sabır ve manevi teşvikle sürdürülen bir dostluk, zaman içinde güçlenir ve kalıcı hale gelir.
Bu programdan sizi en fazla etkileyen nedir?
Uzak ilişki eğer doğru kişi ise yürür.
Uzaktan ilişkinin sürebilmesi için devamlı bir iletişim olması lazım.
Bugünkü programımızda uzaktan ilişki yürür mü konusundan bahsettik. Allah sizin seçimlerinize önem verir. Onun yardımıyla arkadaşlığınızı sürdürebilirsiniz. Allah herkesin mutlu ve huzurlu olmasını istiyor. Herkesi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Hayatınızda hep doğru insanlar girsin. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.